Merhaba arkadaşlar, adım Mehmet, ilk video ile karşınızdayım. Ee, bugün size klanımı tanıtacağım. Klana alım yapıyoruz arkadaşlar. Artı yetmiş sağlam köyleri alıyoruz. Ve klan savaşını bugün saat sekizde başlatıyoruz. Ee, bu hep devam edecektir. Hep savaş olacaktır. Klanda kişi oldukça tabii ki de. sekizde başlamanın sebebi gece on bir on falan geç saat oluyor. Klan arkadaşlarımızla bunu konuştuk. Ee, klanda bağış çoktur arkadaşlar. Bunda hiç şüphe etmeyin. Sağlam e, kazanmaya oynuyoruz klanla. Herkesi bekleriz arkadaşlar. Ee, KaizeN Gaming k- YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. Oradan videolarıma devam edeceğim arkadaşlar. E, köy incelemeleri, altın toplama, ganimet kasma, iksir toplama, e, köy düzeni değişikliği, klan savaşları, e, hepsini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. E, klanımız çok eğlenceli bir klandır. Daha dün kurdum ama ben çok mutlu oldum. Yani birkaç kişi çıktı arkadaşlar. Onlar da geri geleceğim dedi. İnşallah gelirler. Klanımızı bekleriz. Klan serimize devam edeceğiz. İsterseniz biraz e, savaş arayalım. Bazı arkadaşlar bana Xmod kullanıyorsun diyorlar ama öyle bir şey yok. Aradıkça çıkıyor. E, ganimet kasmak istiyorsanız her zaman farming yapın. Genellikle yani öbür askerlerle dalarsanız mesela iki yüz bin ganimet alıyorsunuz, yüz bini askere gidiyor zaten. Yani zararlı çıkıyorsunuz. Farming'de ise on bin ganimet askere gidiyor. yüz doksan bini cebinde kalıyor. Bir de depoyu almaya uğraşmayın yani dışarıda böyle oyunu bırakmış köyler çok var, böyle iki yüz bin üç yüz bin ganimet geliyor. Hadi hayırlısı bakalım. Bugün saat sekizde klan savaşı başlayacak. Ee, video alacağım yarın inşallah. Hadi hayırlısı bakalım. YouTube kanalımda video çekmeye devam edeceğim. İsterseniz ee, klan arkadaşlarımızın köyünü tanıtayım.
Cengo. Adı Rıdvan. Dün geldi klanımıza sağ olsun. Abo köyünü yıkmışlar Cengo'nun. Hmm, fena dağıtmışlar valla. dokuzdan ona geçerken biraz acele etmiş galiba. Askerleri falan max değil hiç. Heroes'u da beş seviye yani. Onun kararı yani. Bakalım öbür. Hainler bugün geldi klana, daha tanışamadık. Kilit Bay da sabah geldi, onunla da tanışamadık. The Pro. Benim arkadaşım olur kendisi. Adı Arif. Do- dün doksan level oldu. İyi oynayan arkadaşımdır. Beni yalnız bırakmadı sağ olsun. Her şey max'a max'a yavaş yavaş gidiyor. Arif götürüyor valla. Tesla'lar dördüncü seviye. İyi iksir altın kasmış. otuz dört bin kara var. Şu an ne basıyor acaba onu merak ettim. <laughs> Vario Angles dün geldi. Tanışmıştık galiba, bir bakayım. Yok, tanışmamışız. Musab. O da dün geldi. İyi biri yani. Bir köyünü inceleyelim. Senin köyü de dağıtmışlar. <laughs> Pekka açık. Klan kalesi dışarıda. İmparatore. İspanyol ismi gibi. <laughs> Bugün zaten e, maksat klanımızı tanıtmaktı. Klanımızı tanıttık. Bir dahaki videomuzda klan savaşı inşallah. Burada bizim İspanyol'un şey yapmışlar. Her şeyi almışlar. Köy binasını almamışlar. Allah'ım ya. Bir kere bende de olmuştu. yüzde doksan dokuz yapmış adam. Köy binamı almayı unutmuş. Savaş bitmiş. <laughs> Klan kalesi nerede ya? Heh, burada.
İsmail Göktuğ. Adı İsmail. Dün geldi klanımıza. İlk gelen oydu. Hmm, bunun da klan kalesini almaya uğraşmamış. Direkt ganimete gitmiş galiba. Bir bakayım. Ganimete de yok halbuki. Evet arkadaşlar. Bu da benim alt çarım. Phoenix. Duvarlara basıyorum. Köy binası yediye geçeceğim inşallah. Az bir şey duvar kaldı. Onları basacağım. Ondan sonra geçerim yediye. Fazla altıda durmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, bugün klanımızı tanıttık sizlere. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.